Bugün size iPhone'da mesajlar üzerinden bildirim gelmiyorsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Hmm, bunun için öncelikle telefonunuzda solda rahatsız etme modunun açık olup olmadığını kontrol edin. Açık mı değil mi kontrol edin. Çünkü bu mod açıksa sesli bildirimler alamazsınız. Ayrıca uyku modu veya rahatsız etme modunun açık olup olmadığını kontrol edin. Çünkü bunlardan biri açıksa bildirimler gelmeyecektir. Devam edelim. Eğer bunlar işe yaramazsa ayarlara girip bildirimleri bulun ve ses ayarının açık olup olmadığını kontrol edin ve ona göre devam edin. Eğer bu da çözüm olmazsa mesajlar uygulamasına bakın ve orada ses ayarının açık olup olmadığını kontrol edin. Sorun çözülmezse telefonunuzu yeniden başlatmayı deneyin. Az kalsın unutuyordum. Bu da size yardımcı olabilir. Herkese hoşça kalın.